Eskişehir Durum Haber Merkezi'nin katkılarıyla hazırladığımız haftalık gündemle sizlerle birlikteyiz. Pınar Akarsu ben, günün ve haftanın öne çıkan başlıklarıyla haftalık gündem başlıyor. Sayın seyirciler, Eskişehir Valiliği tarafından düzenlenen Temmuz ayı güvenlik bilgilendirme toplantısında iki bin yirmi beş yılına ait asayiş, terör, organize suç, uyuşturucu, trafik ve siber güvenlik verileri kamuoyuyla paylaşıldı. Toplantı Eskişehir Valiliği'nin sosyal medya hesapları ve Eskişehir Durum Haber Ajansı YouTube kanalından da canlı olarak yayınlandı. Eskişehir'de bu yıl altıncısı düzenlenen yarım maraton hem renkli görüntülere hem de uluslararası katılıma sahne oldu. Sazova Bilim Kültür ve Sanat Parkı'ndan Masal Şatosu önünden verilen startla başlayan maratona toplam iki bin yirmi beş sporcu katıldı. Yarışa Türkiye'nin dört bir yanından gelen sporcuların yanı sıra on yedi ülkeden yabancı atletler de katıldı. Yarışın startını Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı Ayşe Ünlüce verdi. Eskişehir'in Tepebaşı ilçesinde inşaat halindeki bir binada yürürken dengesini kaybeden kırk bir yaşındaki işçi iki metre yükseklikten asansör boşluğuna düştü. Yaralanan işçi hastaneye kaldırılırken genel sağlık durumunun iyi olduğu belirtildi. Efendim, Eskişehir'de inanılmaz bir kaza meydana geldi. Vatan Caddesi üzerinde seyir halindeki iş makinesi iki yayayı kepçesine alıp beş araca çarptı. Kaza anı ise güvenlik kamerasına yansırken yaralılardan birinin kafa travması geçirdiği, diğerinin ise durumunun iyi olduğu öğrenildi. Eskişehir'de iki Ağustos gecesi yaşanan silahlı kavga sonucu ise iki kişi hayatını kaybetti, bir kişi ise ağır yaralandı. Kumlubel Parkı'nda daha önceden husumetli olan iki grup arasında başlayan tartışma kısa sürede silahlı çatışmaya dönüştü. Kurşunların hedefi olan Enes Öz ve Volkan Taşdelen tüm müdahaleye rağmen kurtarılamazken Alihan D'nin hastanede tedavisi sürüyor. Gözaltına alınan dört şüpheli ise çıkarıldıkları mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Eskişehir'de bir yolcu otobüsünde uyuşturucu operasyonu gerçekleştirildi. Polis ekipleri Ankara yolu polis uygulama noktasında durdurdukları otobüsün bagajında yapılan aramada uyuşturucu madde ele geçirdi. Bir kişi gözaltına alınırken zanlı çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Eskişehir'in Odunpazarı ilçesinde bir araç alevlere teslim oldu. Yangın motosiklet sürücüsünün kask kamerasına saniye saniye yansırken vatandaşlar yangın tüpleriyle müdahale etmeye çalıştı. İtfaiye ekipleri yangını kısa sürede kontrol altına alırken araç kullanılamaz hale geldi. O görüntülerde kask kamerasına işte böyle yansıdı. Eskişehir Baro Başkanı Avukat Barış Günaydın son dönemde kamuoyuna yansıyan sahte diplomalar ve ruhsatlarla ilgili açıklamalarda bulundu. Özellikle sınav döneminde olan ve tercih yapacak öğrenciler için bu tarz gelişmelerin büyük bir hayal kırıklığı yarattığını belirten Günaydın, olayın farklı boyutlarıyla çok üzücü olduğunu ifade etti.
Eskişehir Emlak Komisyoncuları Odası Başkanı Gazi Çelik, üniversite yerleştirme sonuçlarının açıklanmasının ardından şehirdeki barınma durumuna ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Eskişehir'de kiralarda yüzde on ve yirmi oranında artış olduğunu ancak kiralık ev bulmanın zor olmadığını aktarırken öğrenci ve ailelere dolandırıcılığa karşı dikkatli olmaları uyarısında da bulundu. Efendim, Eskişehir'in Ertuğrul Gazi Mahallesi'nde yürek burkan bir olay yaşandı. Gece saatlerinde seyir halindeki bir otomobil aniden yola çıkan yavru köpeğe çarptı. Çarpmanın ardından acıyla inleyen köpeğin yardımına çevredeki vatandaşlar koştu. Duyarlı mahalle sakinleri korku içindeki yaralı köpeği yalnız bırakmadı. Su ve buzla ilk müdahaleyi yapan vatandaşlar durumu belediye ekiplerine bildirdi. Ekipler vücudunda açık yara bulunmayan fakat bacak kısmında kırık olabileceği düşünülen köpeği tedavi altına aldı. Evet, şimdi ekranlarınıza getireceğimiz görüntünün kararını siz değerli izleyicilerimize bırakalım. Havaların çok sıcak seyrettiği bugünlerde evin balkonunda yaklaşık on gündür tutulan bir kediden bahsedeceğiz şimdi sizlere. Olayın adresi Eskişehir'in Ulu Önder Mahallesi. Görüntü sonrası İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Haydi ekipleri harekete geçti tabii ki. Balkonda bir halının altında saklandığı görülen kedi ev sahibiyle yapılan görüşmenin ardından içeriye alındı. Eskişehir'de bir kedinin sıcak havada balkona hapsedildiği iddiası ise sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Yetkililer olayla ilgili gerekli uyarıların yapıldığını ve kedinin sağlık durumunun iyi olduğunu açıkladı. Evet, Eskişehir'in en önemli su kaynaklarından Porsuk Barajı'nda tehlike çanları çalıyor. dört yüz elli dört milyon metreküp hacme sahip barajın doluluk oranı yüzde otuz beşe kadar düştü. Son bir ayda su seviyesi yaklaşık beş metre çekildi. Barajın yuttuğu eski cami minaresi gün yüzüne çıktı. Uzmanlar ve bölge halkı suyun hiç bu kadar azalmadığını vurgularken kuraklığa karşı su tasarrufu çağrısı yaptı. Evet, Eskişehir'e iki bin üç yüz doksan dört yeni sosyal konut geliyor. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ile TOKİ işbirliğinde yürütülen projeyle şehir merkezi ve altı ilçede dar gelirli vatandaşlara yönelik konutlar inşa edilecek. Merkezde bin sekiz yüz konut yapılacak. Diğer ilçelerde ise Günyüzü'nde yüz yirmi, Han'da yüz seksen sekiz, Mahmudiye'de doksan sekiz, Mihalgazi'de yüz ve Seyitgazi'de seksen sekiz konut planlanıyor. İlk temel Han ilçesinde atıldı. Mahmudiye'de de çalışmalar başlıyor. Eskişehir'de cemevi'nin çatısına kurulan baz istasyonu kamuoyunda tartışma yaratırken konuya ilişkin ilk açıklama Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfı Başkanı Kamer Ali Durur'dan geldi. Durur, sağlık açısından olumsuz bir durum yok, bilgi kirliliğine itibar edilmemeli. Konuyla ilgili resmi sağlık kurumlarından görüş alındığını ve herhangi bir sağlık riski bulunmadığının bildirildiğini söyleyen Durur, şehir hastaneleri ve kamu kurumlarında da benzer baz istasyonlarının bulunduğunu hatırlattı.
Eskişehir dört ve on Ağustos tarihlerinde U yirmi üç Erkekler Türkiye Boks Şampiyonası'na ev sahipliği yapıyor. iki yüz kırk dört sporcunun katılımıyla Eskişehir'de başlayan U yirmi üç Erkekler Türkiye Boks Şampiyonası hem kıyasıya rekabete hem de duygusal açıklamalara sahne oldu. Eskişehir dokuz ve on iki Ağustos tarihlerinde Durgunsu Kano Türkiye Şampiyonası'na ev sahipliği yapacak. Türkiye Kano Federasyonu ve Büyükşehir Belediyesi işbirliğiyle gerçekleşecek yarışlar Odunpazarı Mamuca Mahallesi Sarısungur Göleti'nde yapılacak. Türkiye'nin dört bir yanından kırk beş kulüp ve altı yüz iki sporcu mücadele edecek. Şampiyona dokuz Ağustos'ta eleme turlarıyla başlayacak. on iki Ağustos'ta da kupa töreniyle sona erecek. Efendim, haftalık gündemle sizlerle birlikteydik. Eskişehir Durum Haber Ajansı olarak yayında ve yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarım adına. Haftaya tekrar görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.